online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. İkizler Burcu ve Yükselen Burcu ikizler olanlar. Efendim ben kartlarınızı karıştırdım. Şimdi sizin için keseceğim. Şuradaki kehanet kartlarınızı da karıştıralım. Bakalım Eylül ayı gündemimizde neler olacak, neler yaşayacağız hep beraber değerlendireceğiz. Evet, ben şimdi hemen kartlarınızı açacağım. Öncelikle kesiyorum. Lütfen siz de benim titreşimime her zaman söylediğim gibi ortak olmaya çalışın. Şimdi hafta hafta gideceğiz, yorumlayacağız. Bu arada e, yorumun sonunda size özel sürpriz bir aşk açılımım da var. Mutlaka onu da izlemeden geçmeyin. Ve yine kanalıma abone olmalısınız. Lütfen kanalıma da abone olun. Evet sevgili ikizler. İlk haftadan e, eğer bir bayan ikizlerseniz aslında sınırsız bir bolluk içerisinde olabilirsiniz. E, hayallerinizi gerçekleştirmek gibi bir durumunuz da söz konusu olabilir. Hatta bu hem sizi hem de başkalarını mutlu edecek gelişmeler de olabilir efendim. Yine eğer bayan değil de bir erkek ikizlerseniz de bir bayan kanalıyla işte size böyle çok çok mutluluk verecek bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. İlk haftada yine bir yüzleşmeniz ya da bir girişiminiz ve bundan doğacak yüzleşmenizden ya da girişiminizden doğacak da bir zafer sizinle birlikte olacak. İlk hafta güzel bir hafta sizin için sevgili ikizler. Ee, yine ilk hafta içerisinde para konusunda birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, iyi iş kararları almanız gerekiyor. Ee, özellikle dördünden sonraki günlerde işle ilgili olarak e, işte beklediğiniz şeylerde belki biraz bir durgunluk olabilir, bir pasiflik olabilir ya da bir böyle hani konular askıya alınmış gibi hissedebilirsiniz. Hani aslında gelişmesi gereken şeyler, yani niye durdu, niye böyle oldu diyebileceğiniz de bir hafta olacak. Özellikle maddi konularda, ama endişelenmeyin, bunlar sadece geçici durgunluklar. Yine hayallerinizi takip edeceksiniz. Hiç beklemediğiniz şeyler yaşayabilirsiniz ilk hafta içerisinde. Fakat ilk hafta yine e, partnerinizle aranızda ya da eşinizle aranızda, öyle söyleyeyim, e, bir kıskançlık durumu e, söz konusu da olabilir. Bu hem sizin aranızdaki kıskançlık olabileceği gibi hem de işte başkalarının sizin ilişkinizi kıskanmasından dolayı negatif enerji yüklemelerinden de kaynaklanabilir.
İkinci haftanıza hemen gelmek istiyorum. İkinci haftanızda bir aşık olma durumu ya da bir evlenme teklifi de alabilirsiniz. Duygularınızı dengeleme ihtiyacı duyacaksınız. Bir sosyal etkinlikte teklif edilebilir size. Bir yolculuk yine yapabilirsiniz. Belki işte e, bu yol ailenizle ilgili bir yolculuk da olabilir. Ya da işte gittiğiniz bir yolda da aile kurmak adına bir teklifte, bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Aa, bu arada ikinci haftanızda e, kalbinizi ve zihninizi etrafınızdakilere açmanız gerekecek. Etrafınızdaki insanlarla birebir diyaloglara çok fazlasıyla girmeniz gerekecek ve coşku içinde de olabileceğiniz bir hafta, güzel bir hafta olacak. Yalnız ikinci haftada stres e, problem yaşanabilecek tek konu işle ilgili konular olabilir. Sevgili ikizler, işleriniz çok yoğun görünüyor çünkü ikinci haftada halletmeniz gereken çok iş olacak. İşte belli konuların üstesinden gelebilmek için de biraz ekstra çaba sarf etmeniz gerekebilir. Üçüncü haftanıza hemen gelmek istiyorum. Üçüncü haftanızda bir toprak kralının, yani e, toprak burcundan otuz beş kırk beş yaş arası bir beyin size e, sunabileceği bir takım fırsatlar burada görünüyor. Özellikle bu fırsatlar daha önceden tanıdığınız ya da daha önceden kendisiyle iş yaptığınız, görüştüğünüz herhangi bir insan ama daha öncesinden e, tanıştığınız bir insanla ilgili de olabilecek bir konu olacak. E, yine üçüncü haftada e, bir ilişkiniz e, samimileşecek diyebilirim. E, aynı zamanda eğer bir anlaşmazlık varsa partnerinizle ya da karşılıklı diyalog halinde olduğunuz ikili ilişkilerinizden birinde bu anlaşmazlığınızın da çözümü e, çok yakında. Yalnız kafanız biraz karışabilir belki üçüncü haftada. Fakat ilahi planlama devrede, birazcık zamana sadece ihtiyacınız var ve sabır içerisinde olmanız gerekiyor. Yine e, üçüncü haftanıza baktığımızda önemli bir olay, evet çok önemli bir olay gerçekleşebilir sizin hayatınızda ve bu güçlü bir değişime de neden olabilir. Sizin için tabii ki çok önemli bir olay olacak bu. Ee, iyi ve kötüyü ayırabileceksiniz. İnsanların niyetlerini, bakış açılarını, aslında size niye böyle davrandıklarını, her şeyin farkına varabileceğiniz çok güzel bir hafta olacak üçüncü hafta. Dördüncü haftaya hemen geçmek istiyorum. Bakalım dördüncü hafta ne olacak? Dördüncü hafta özellikle aile bireylerinizle ilgili bazı konularda e, uğraşabilirsiniz. Fakat bunlar güzel uğraşlar olacak. Sıkıntılı bir şey görünmüyor. Ee, yine dördüncü hafta harika bir kart. Bakın dünya kartı. En sevdiğim kartlardan biri biliyorsunuz.
Evet, dünya kartı birçok şeyin tamamlandığı, yani belki artık niye eksik, niye böyle olmuyor, niye şöyle olmuyor dediğiniz birçok işin tamamlanıp bir hediye gibi önünüze sunulabileceği bir hafta olduğunu görmekteyim. E, bütün gözlerin sizin üzerinizde olacağı, bu nedenle de nazardan da korunmanız gereken bir hafta olacak. E, yine dördüncü hafta e, belli konularda bugüne kadar bazı gecikmeler olduysa bunların çözüleceğini de görmekteyim. Ve yine bir karmaşık bir durumunuz da varsa Eylül ayının son haftasında bu karmaşayı da tamamen çözümleyeceksiniz sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Evet efendim, aşk demiştik. Evet, aşk açılımınıza hemen geçeceğim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Daha önceden tabii bizi izleyenler bilirler. Ee, üç grup kart seçeceğim ben sizin için burada. Sizin gözlerinizin önünde. Ve bunlar sizin aşk hayatınızla ilgili belli tiyoları verecekler. Şimdi sizden tek yapmanızı istediğim şey e, benim seçtiğim kartlardan bir tanesini aklınızdan tutmanız. İşte birinci grup mu, ikinci grup mu, üçüncü grup mu? Üçüncü grup dediniz mesela. İşte o üçüncü grupla ilgili e, okumalarımız sizin aşk hayatınızla ilgili belli tiyolar verecektir efendim. Evet, tabii bunu da şunu yaparken hemen hatırlatmak istiyorum ki e, birazcık daha özelleştirmiş oluyoruz aslında. Ama tabii ki burada kişiye özel bir açılımda değil yine de. Hani burçlar arasında bu kadar bu kadar ancak indirgeyebiliyorum yani özele. E, fakat kişiye özel açılımlar tabii ki burada yapamıyoruz ama tam olarak nokta atışlarını da yapmamızı sağlıyor. Yine bunu nasıl yapabilirsiniz? Ben kartlarınızı seçerken onu da anlatayım. online falcılar nokta com sitesine giriş yapabilirsiniz. Oradaki uzman arkadaşlarımızla birebir görüşme yapabilirsiniz. Ah, evet, e, yine aramıza çok gerçekten harika bir arkadaşımız katıldı. Sevgili Beyza Hanım. Beyza Hanım hem sizin hem de karşı taraftaki, işte özellikle aşk için bakım yaptıracaksanız kişinin duygularını, düşüncelerini sanki karşınızda o varmış da size söyleyemediği her şeyi aktarırmış gibi bir bakım yapıyor. Ben kendisinden bir danışmanlık aldım ve de çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum, mutlaka görüşün. Yani mutlaka görüşün. Evet efendim, <clears throat> az önce gruplara ayırdık demiştim. Birinci grubu eğer seçtiyseniz hemen onunla ilgili olarak okumaya başlıyorum.
Ee, evet, burada bir sıkıntı olabilir. Evet, bu İkizler Burcu'nda. Ee, öyle ki işte kendisinin e, bu grubu seçen arkadaşlar belki belli konularda işte oyun mu oynanıyor bana, kandırılıyor muyum, karşımdaki insan dürüst değil mi düşüncesi içerisinde olabilir özellikle Eylül ayında. Ee, ve işte karşılarındaki insan çok dışa dönük, çok yaratıcı, çok aslında güvenli görünmesine rağmen birazcık ufacık da olsa işte yaramazlık yapan çocuksu bir insan olabilir. Ee, ve yani geçmişten gelen bazı sıkıntılar işte bir türlü affedilmiyor ve bu yüzden de güven problemleri yaşanıyor olabilir bu ilişkide. Ee, burada yapılması gereken önemli şey ne istediğinize açıkça karar vermeniz gerekecek. Karşı tarafın özellikle kararlarının sizin ilişkinizi birazcık etkilediğini hissediyorum. Onun birazcık kararsız oluşu, yani tutarsız oluşu, ne istediğini belki bilememesi sizi de negatif etkiliyor diye görünüyor birinci grubu seçen arkadaşlar için. İkinci grubu seçtiyseniz hemen oku-, onun da okumasını gerçekleştireceğim. Uçan daire indi herhalde bizim kapıya. Ya öyle bir ses geldi ki bilmiyorum, duydunuz mu? Eğer ikinci grubu seçtiyseniz, e, bu e, grubu seçen arkadaşlar için e, şöyle bir durum var. Aslında ilişkilerin olumlu yönlerini çok da görmüyorlar gibi görünüyor burada. Ee, yani aslında bir takım şeyler güzel giderken bazı şeylerde aksamalar oluyor. Onlar hep o aksamalara yoğunlaşmış gibi görünüyor. O nedenle aslında birazcık daha çaba göstererek, ilişkilerin olumlu yönlerini görerek, birazcık olumlu da kalarak bu ilişkiyi çok daha iyi yerlere getirebilirler. Özellikle konuşma konusunda müthiş problemler yaşadıklarını da görüyorum. E, bu grubu, ikinci grubu seçen arkadaşların e, sanki aşklarını ifade edemiyorlar ya da karşı taraf aşkını tam olarak ifade edemediği için bazı konularda böyle problem yaşayıp kendilerini baskı altında hissediyor olabilirler. Özellikle bu ay, yani Eylül ayı boyunca. Efendim yine üçüncü grubu seçtiyseniz bakalım üçüncü grupta neler var. Evet. Üçüncü grubu seçtiyseniz bir kere şunu söyleyeyim. Şu an devam eden bir ilişkiniz olsa bile eski sevgiliniz arayabilir arkadaşlar. Evet.
Eski sevgiliniz arayabilir, geçmişiniz kapıyı çalabilir. Yani belki siz şu an yeni bir ilişki içerisindesiniz. Fakat ilahi zamanlama devrede diyor kartlarımız. Belki uzun zamandır beklediğiniz şey bir türlü olmadı, bitmedi, etmedi, gelmedi, gitmedi derken pat diye sizin hayatınızda biri olsa bile geçmişteki bir insan sizin kapınızı çalabilir. Ee, bu arada siz e, aşkla ilgili belki duygularınızı nadasa bırakmak da istemiş olabilirsiniz. Hani birazcık dinlenmek istiyorum. Belki kısa bir tatil yapmak istiyorum. Hani ondan sonra aşk hayatına odaklanmak istiyorum da diyebilirsiniz. Fakat aslında e, uzun zamandır bekliyor da olabilirsiniz bu kişiyi. Hani bu kişinin yokluğunda belki sırf kafanızı dağıtmak için böyle başkalarıyla belki küçük böyle işte flörtöz e, hareketler içerisinde olabilirsiniz. Ya da ne bileyim e, işte belki küçük bir tatil de yapmış olabilirsiniz. Bu arada eski sevgiliniz arayabilir. Eski sevgiliniz kapınızı çalabilir sevgili ikizler. Ve bu da aslında sizin çok uzun zamandır beklediğiniz bir konunun tekrar gündeme gelmesi, eski sevgiliyle oturup işte yeni planların yapılmasına neden olabilir. Evet, hepiniz için her şeyin en güzelini temenni ediyorum ve hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Gelecek ay tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.